Merhaba dostlarım. Film Anahtarı'na hoş geldiniz. Ben bu yolculuğunuzda size eşlik edecek edecek olan sesiniz. Bazen hayatın gürültüsü içinde durup nefes almak, kalbimizin en derin köşelerine dokunan bir hikayeyle kendimizi bulmak isteriz. Aşk sinemanın en kadim ve en güçlü temasıdır. Bizi güldüren, ağlatan, umutlandıran ve bazen de paramparça eden o büyülü duygu. Hmm, işte bugün perdede hayat bulan ve ruhumuzda derin izler bırakan o hikayelerden bahsedeceğiz. Birlikte kalbinizi sarsacak, sizi hem hüzünlendirecek hem de sıcacık bir umutla dolduracak en dokunaklı beş romantik filmin dünyasına dalacağız. Bu filmler sadece iki insanın birbirine duyduğu sevgiyi anlatmakla kalmıyor. Aynı zamanda hayatın kendisini, kayıpları, pişmanlıkları, fedakarlıkları, bir melodi notasındaki aşk, acı bir gerçeğin kabullenişinde gizlenen aşk. Bu liste klişe romantik komedilerden çok daha fazlasını vaat ediyor. Sizi düşündürecek, hissettirecek ve belki de kendi hayatınıza farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak. Hazırsanız ışıkları kapatalım, arkanıza yaslanın ve kalbinizin kapılarını bu unutulmaz hikayelere aralayın. Zamanın, hastalığın, hayallerin ve acı gerçeklerin gölgesinde filizlenen aşklara tanıklık etme vakti. Yolculuğumuz başlıyor. Unutmayın, en iyi hikayeler sadece izlenenler değil, aynı zamanda hissedilenlerdir. Ve bu filmlerin her biri kalbinizin en hassas teline dokunmak için bekliyor. Listemize hayatın sıradan anlarının ne kadar olağanüstü olabileceğini bize hatırlatan sıcacık bir filmle başlıyoruz. About Time. Richard Curtis'in yönettiği bu film ilk bakışta bir zaman yolculuğu hikayesi gibi görünebilir. Genç Tim Lake, ailesindeki erkeklerin zamanda geriye gidebildiğini öğrendiğinde bu yeteneğini mükemmel aşkı bulmak için kullanmaya karar verir. Ancak film ilerledikçe anlarız ki bu zaman yolculuğundan ziyade hayatı dolu dolu yaşama dersi. Tim'in hikayesi aşkın büyük jestlerde değil, paylaşılan küçük anlarda gizli olduğunu gösterir. Mary ile tanışması, ilk randevuları, evlilikleri. Tim her anı mükemmelleştirmek için zamanı geri sarar. Ama sonunda keşfeder ki asıl mutluluk her günü ilk kez yaşıyormuş gibi kucaklamaktır. Film, naif İngiliz mizahı ve içten samimiyet sunar. Domhnall Gleeson ve Rachel McAdams arasındaki kimya çok doğal. İzlerken kendi ilişkilerimizi ve aile bağlarımızı düşünürüz. Film bize zamanı geri alamayacağımızı ama anın tadını çıkarabileceğimizi fısıldar.
Bu bir babanın oğluna bıraktığı en değerli miras. Hayatı sevgiyle yaşama sanatı. Karakterlerin sıcaklığı ve Cornwall manzaraları sizi sarar. Sadece aşk değil, aynı zamanda derin bir baba-oğul ilişkisi anlatısı. Bill Nighy'nin bilge ve sevgi dolu baba karakteri filmin kalbi. Kusurlar ve beklenmedik olaylarla birlikte mutlu olmayı öğrenmek önemlidir. İzledikten sonra yüzünüzde tebessüm, kalbinizde umut uyanır. Sevdiğiniz insanlara daha sıkı sarılma isteği uyandırır. Eğer kaybolduysanız ve anı yaşatacak bir film arıyorsanız About Time tam size göre. Sonuç About Time, kalbe dokunan, samimi bir romantik film deneyimidir. Şimdi kalbinizi hazırlayın. Çünkü sırada gözyaşlarınızı tutmanın neredeyse imkansız olduğu bir hikaye var. The Fault in Our Stars. John Green'in aynı adlı romanından uyarlanan bu film, kanserle mücadele eden iki gençin hikayesi. Hazel Grace Lancaster. Hazel, oksijen tüpüne bağlı yaşayan, hayata karşı alaycı bir kabulleniş içinde olan bir genç kızdır. Augustus Waters. Augustus ise kanseri yenmiş, protez bacağıyla hayata tutunan, esprili ve karizmatik bir genç adam. Onların yolları bir destek grubunda kesişir ve aralarında filizlenen aşk ikisinin de hayatını sonsuza dek değiştirir. Film, hayatın kırılganlığına ve aşkın iyileştirici gücüne dair umut dolu bir ağıt gibidir. Bazı sonsuzluklar diğer sonsuzluklardan daha büyüktür. Augustus'un bu sözü filmin felsefesini özetler. Film gençlerin dilinden konuşur. Zeki diyaloglar, içten espriler ve modern referanslarla doludur. Onlar sadece hasta değil, aşık, hayal kuran, öfkelenen gençlerdir. Onların gözlerindeki parıltı ve birbirlerine dokunuşlarındaki hassasiyet izleyiciyi derinden etkiler. Ayrıca kısıtlı zamanlarında unutulmaz anılar biriktirmek içindi. Anne Frank'in evini ziyaret sahnesi, Augustus'un Hazel için yazdığı mektup, sinema tarihinin en dokunaklı sahnelerinden biridir. The Fault in Our Stars bize hayatın adil olmadığını ama yine de güzel olabileceğini hatırlatır. Sevginin en karanlık anlarda bile bir ışık yakabileceğini gösterir. Bu sadece bir aşk hikayesi değil, cesaret, dostluk, kısa bir ömre sığdırılan kocaman bir hayat hakkında unutulmaz bir ders. Okay? Okay.
Chapter üç. Um, sırada modern sinemanın en büyüleyici ve aynı zamanda en kalp kırıcı müzikallerinden biri var. La La Land. Damien Chazelle'in yönettiği bu film, Los Angeles'ın parlak ışıkları altında hayallerinin peşinden koşan iki sanatçının, caz piyanisti Sebastian ve oyuncu adayı Mia'nın aşkını anlatıyor. Ancak bu, bildiğiniz masalsı aşk hikayelerinden değil. Bu, tutkunun, sanatın ve fedakarlığın melankolik bir dansı. Film, baş döndürücü bir açılış sekansıyla, Los Angeles otoyolunda çekilmiş tek planlık bir müzikal numarasıyla sizi anında dünyasına çeker. Renkler, kostümler, müzikler Hollywood'un altın çağına bir saygı duruşu niteliğindedir. Mia ve Sebastian'ın yolları trafikte, bir caz kulübünde ve bir partide tekrar tekrar kesişir. Başlangıçtaki atışmaları zamanla yerini derin bir aşka ve birbirlerinin hayallerine duydukları saygıya bırakır. Ryan Gosling ve Emma Stone arasındaki kimya filmin ruhunu oluşturuyor. Onların dansları, şarkıları ve bakışları kelimelerin anlatamadığı duyguları perdeye yansıtıyor. Griffith Gözlemevi'nde yıldızların altında yaptıkları dans, sinema tarihinin en sihirli anlarından biri olarak hafızalara kazınmıştır. Ancak La La Land'ı özel kılan şey bu masalsı atmosferin yavaş yavaş gerçekliğin sert duvarlarına çarpmasıdır. Hayaller ve aşk arasında bir seçim yapmak zorunda kaldıklarında ilişkileri sınanmaya başlar. Sebastian sevdiği cazdan ödün vererek popüler bir gruba katılırken Mia oyunculuk seçmelerinde hayal kırıklığına uğrar. Film, sanatçı olmanın getirdiği zorlukları ve kişisel fedakarlıkları acı bir dürüstlükle gözler önüne serer. Justin Hurwitz'in bestelediği müzikler filmin adeta üçüncü başrolü gibidir. City of Stars Audition, The Full Music, Drake sadece bir eşlikçi değil, hikayenin ta kendisidir. Sebastian's Theme'in farklı varyasyonları onların aşkının farklı evrelerini notalarla anlatır. Filmin finali ise gerçek bir darbe niteliğindedir. O meşhur What If sekansı izleyiciyi alıp bambaşka bir gerçekliğe götürür. Mia ve Sebastian'ın birlikte olsalardı hayatlarının nasıl olacağını gösteren bu montaj hem büyüleyici hem de yürek parçalayıcıdır. Aşkın her zaman sonsuza dek mutlu yaşadılar ile bitmediğini, bazen en büyük aşkların bile hayaller uğruna feda edilebileceğini gösterir. La La Land bize her seçimin bir vazgeçiş olduğunu hatırlatır.
Bazen doğru olanı yapmak, kalbinizi en çok acıtan şeyi yapmak anlamına gelebilir. Hayaller mi daha önemlidir? Yoksa o hayallere giden yolda size eşlik eden aşk mı? Bu sorunun kolay bir cevabı yoktur ve film de size bir cevap vermez. Sadece o buruk tatlı hisle baş başa bırakır. Eğer görsel bir şölen eşliğinde nostaljik ve melankolik bir aşk hikayesi izlemek istiyorsanız La La Land sizin filminiz. Bu, hayal kurmaya cesaret eden tüm aptallara adanmış bir film. Size hem cazı sevdirecek hem de kalbinizin bir köşesinde tatlı bir sızı bırakacak. Son sahnede Mia ve Sebastian'ın birbirlerine attığı o son bakış söylenmemiş her şeye bedeldir ve sinemanın gücünü bir kez daha kanıtlar. Bölüm dört. Şimdi Hollywood'un parlak ışıklarından uzaklaşıp Amerikan banliyölerinin sıradan ama gerçekçi dünyasına adım atıyoruz. The Spectacular Now, büyük jestler, masalsı anlar, fantastik unsurlar içermeyen tamamen karakter odaklı, minimal ve çarpıcı bir, bir büyüme hikayesi. Bu film, ergenlik sancıları, ilk aşkın heyecanı, acı gerçeklerle yüzleşmenin zorluğunu dürüst bir dille anlatıyor. Sutter Keely, popüler. Sutter, tasasız. Sutter, anı yaşayan. Elinden düşürmediği içki matarasıyla geleceği düşünmeden sadece şimdinin tadını çıkarır. Amy Finecky ise onun tam zıttı, sessiz, çalışkan, bilim kurgu meraklısı ve kimsenin fark etmediği iyi kızdır. Bir sabah Sutter, bir partiden sonra bir evin çimlerinde sızmışken gazete dağıtan Amy tarafından uyandırılır. Bu beklenmedik tanışma ikisinin de hayatını değiştirecek bir ilişkinin başlangıcı olur. Filmi özel kılan şey, Sutter ve Amy arasındaki ilişkinin son derece doğal ve samimi bir şekilde işlenmesidir. Onların diyalogları, utangaç bakışları, ilk öpücükleri. Hepsi yapaylıktan uzak, son derece gerçekçi. Film, gençlik aşkının o saf ve keşif dolu halini mükemmel bir şekilde yakalıyor. Ancak The Spectacular Now sadece bir aşk hikayesi değil. Aynı zamanda Sutter'ın alkolizmi, ailevi sorunları, gelecek korkusuyla mücadelesini de merkezine alır. Sutter, Amy'yi kurtarılacak bir proje olarak görürken aslında asıl yardıma muhtaç olanın kendisi olduğunu fark etmez. Film, Sutter'ın karizmatik ve eğlenceli dış görünüşünün ardındaki kırılganlığı ortaya çıkarır ve babasından miras aldığı yıkıcı örüntüleri yavaş yavaş gösterir.
Bu film, gençlik dramasının klişelerinden kaçınır. Popüler çocuk ile sessiz kızın aşkı, kızı değiştirip popüler yapmaz. Aksine, Amy'nin sevgisi Sutter'ı değiştirmeye çalışır, onu daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Ancak Sutter'ın kendi iblisleriyle yüzleşmesi o kadar kolay değildir. Film, sevginin tek başına birini kurtarmaya yetip yetmeyeceği sorusunu sorar. Geçmişin travmalarından ve geleceğin belirsizliğinden kaçmak için şimdiye sığınır. Amy ile olan ilişkisi ona hem bir umut ışığı sunar hem de onu kendi gerçekleriyle yüzleşmeye zorlar. Bu yüzleşme anları filmin en güçlü ve en dokunaklı sahnelerini oluşturur. The Spectacular Now, mutlu son vaat etmeyen, hayatın dağınık ve karmaşık doğasını yansıtan bir film. İzleyiciyi rahatlatmak yerine onu rahatsız eder ve düşündürür. Karakterlerin kusurlarını, hatalarını ve acılarını olduğu gibi gösterir. Bu yüzden de bu kadar etkileyicidir. Çünkü perdede gördüğümüz cilalanmış Hollywood karakterleri değil, etrafımızda görebileceğimiz, hatta kendimizden parçalar bulabileceğimiz gerçek insanlardır. Eğer karakter gelişimine odaklanan diyalogları, güçlü doğal oyunculukları, gerçekçi anlatımıyla sizi içine çekecek bir film arıyorsanız, The Spectacular Now tam size göre. Chapter five. Listemizin sonuna belki de en zorlayıcı, en gerçekçi, en yürek parçalayan filmle geliyoruz. Blue Valentine. Derek Cianfrance'in yönettiği bu film bir ilişkinin anatomisini çıkarıyor. Dean ve Cindy'nin aşkının tutku dolu başlangıcını, yıllar sonraki acı dolu çöküşünü paralel bir kurguyla anlatarak izleyiciyi duygusal bir girdabın içine çekiyor. Bu, peri masallarının bittiği yerde başlayan bir hikaye. Film, iki farklı zaman diliminde gidip gelir. Geçmişte Dean'in romantik ve ısrarcı kur yapmalarıyla başlayan ukulelesiyle şarkılar söylediği umut dolu bir aşkın filizlenişine tanıklık ederiz. Ryan Gosling'in canlandırdığı Dean, tutkulu spontane anı yaşayan bir ruhtur. Michelle Williams'ın hayat verdiği Cindy ise daha mantıklı, gelecek odaklı ama Dean'in bu enerjisine kapılmaktan kendini alamaz. Onların aşkının başlangıcı o kadar samimi ve güzeldir ki onlarla birlikte umutlanırsınız. Artık evli ve bir çocuk sahibi olan çiftin arasındaki sevgi tükenmiş, hayal kırıklığına, pişmanlığa, sessiz bir öfkeye bırakmıştır. Dean, potansiyelini gerçekleştirememiş, alkole sığınan bir boyacıya dönüşürken, Cindy, hemşire olarak çalıştığı işi ve ailesinin sorumlulukları altında ezilmiştir. Birbirlerine söyledikleri her söz, yaptıkları her hareket bir zamanlar var olan aşkın enkazını gösterir.
Blue Valentine'i izlemek kolay bir deneyim değildir. Çünkü Cianfrance kamerasıyla çiftin en özel, en mahrem, en rahatsız edici anlarına zoom yapar. Tartışmaları, sessizlikleri, birbirlerine dokunmaktan kaçınmaları o kadar gerçekçidir ki sanki yan odada kavga eden bir çifti dinliyormuş gibi hissedersiniz. Bu rahatsız edici yakınlık filmin etkisini kat be kat artırır. Ryan Gosling ve Michelle Williams'ın performansları ise kelimenin tam anlamıyla kusursuzdur. Onlar oynamıyor, adeta Dean ve Cindy oluyorlar. Film, aşkın zamanla nasıl dönüşebileceğini, tutkunun yerini alışkanlığa bıraktığında nelerin kaybolduğunu acımasız bir dürüstlükle sorgular. Başlangıçta Dean'in romantik jestleri Cindy'yi büyülerken, yıllar sonra aynı davranışlar onun için boğucu bir hal alır. Film, insanların ve beklentilerin zamanla nasıl değiştiğini ve bazen sevginin bu değişime ayak uyduramadığını gösterir. İlişkinin çöküşünü gösteren sahneler ne kadar acı verici ise, başlangıcını gösteren sahneler de bir o kadar umut doludur. Bu karşıtlık filmin en büyük gücüdür. İzleyici sürekli olarak "Ne oldu da bu hale geldiler?" sorusunu sorar. Film tek bir suçlu aramaz. Bunun yerine iletişimsizliğin, karşılanmamış beklentilerin, hayatın getirdiği yorgunluğun bir aşkı nasıl yavaş yavaş zehirleyebileceğini gözler önüne serer. Blue Valentine, romantik filmlerin vaat ettiği sonsuza dek mutluluk mitini yerle bir eder. Aşkın sadece başlangıçlardan ibaret olmadığını, aynı zamanda emek, anlayış, fedakarlık gerektiren zorlu bir süreç olduğunu hatırlatır. Film bittiğinde kendinizi duygusal olarak tükenmiş hissedebilirsiniz. Ancak aynı zamanda ilişkiler üzerine derin düşüncelere dalarsınız. Eğer gerçekliğin ham ve filtresiz halini görmeye hazırsanız, yetişkinlere yönelik güçlü ve yıpratıcı bir ilişki dramı izlemek istiyorsanız, Blue Valentine unutamayacağınız bir deneyim olacaktır. Bu, aşkın sadece güzel yüzünü değil, aynı zamanda karanlık ve acıtan tarafını da görmekten korkmayanlar için bir film. Size bazen en büyük aşk hikayelerinin bile hüzünlü bir sonla bitebileceğini ama yaşananların değerini bunun azaltmadığını fısıldar.
Ve böylece kalbimizi sarsan beş farklı aşk hikayesinin sonuna geldik. Zamanda yolculuk yaparak anın değerini keşfettik. Yıldızların altında kısıtlı bir sonsuzluğa tanıklık ettik. Hayaller ve gerçekler arasındaki melankolik dansta kaybolduk. Gençliğin ham gerçekliğiyle yüzleştik. Son olarak bir aşkın doğuşu ile ölümünün acı verici anatomisine daldık. Her biri aşkın farklı bir yüzünü, farklı bir rengini gösterdi bize. Kimi umutla doldurdu içimizi, kimi ise hüzünlü bir gerçekle baş başa bıraktı. Ama hepsi ruhumuzda unutulmaz birer iz bıraktı. Bu filmler bize gösteriyor ki aşk tek bir kalıba sığdırılamayacak kadar karmaşık, derin ve çok katmanlı bir duygu. Bazen hayat kurtarır, bazense en derin yaraları açar. Ama ne olursa olsun hayatlarımıza anlam katan en güçlü deneyimlerden biridir. Sinema da işte bu yüzden büyülüdür. Bize başkalarının hayatları üzerinden kendi duygularımızı keşfetme, kendi hikayelerimizi sorgulama fırsatı verir. Umarız bu yolculuk sizin için de en az bizim için olduğu kadar anlamlı ve dokunaklı olmuştur. Film Anahtarı'ndaki bu yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz emeğimize destek olmak için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için yeni hikayeler keşfetme yolundaki en büyük motivasyon.